Aslı.
Ne yapıyorsun ya sen?
Bir dahakine bu kadar şansın olmayacak.
Ne yapıyorsun sen?
Yürü, ne ne yapıyorsun?
Ya bırakır mısın beni? Kapatmak ne demek?
Aslı.
Ya Mehmet gelmeyeceğim ben. Bırak. Ne yaptığını sanıyorsun sen? Ya bırak diyorum Mehmet. Ne yapıyorsun ya? Ya ne yaptığını sanıyorsun? Bırakır mısın? İnsanlar bakıyor.
Aslı yürü.
Ya gelmek istemiyorum. Ne yapıyorsun ya?
Aslı yürü.
Ne yapıyorsun? Ya, ya bırak.
Ben senin şoförün değilim. Öne oturacaksın.
Bırak. Sen hep böyle mi yapacaksın ya? Her seferinde beni takip ederek yanına gördüğün her adamı kafa atarak mı koruyacaksın?
Evet böyle koruyacağım. Sen ne yaparsan yap seni bırakmayacağım. Anladın mı? Aslı biraz konuşabilir miyiz? Aslı.
Konuşacak bir şey yok Mehmet.
Aramızın bozuk olduğu her an o çocuğun yanımızda bitmesi normal mi?
Senin her sinirlendiğinde birini dövmen mi gerekiyor illa? Kafa attın resmen çocuğa.
Tamam gözüm döndü. Haklısın. Bir sakinleşeyim gel. Yemek yiyelim.
Aç değilim ben.
Bütün gün senin için yemek yaptım ya bir nebze olsun iyi gelsin diye.
Sorsaydın öncesinde bana.
Daha ne kadar sürecek? Ne kadar beni cezalandıracaksın?
Ben kimseyi cezalandırmıyorum.
Aslı benim de çocuğum da o. Ben hem seni kaybetme korkusu yaşadım hem çocuğumu kaybettim. Niye bütün her şeyin sorumlusu benmişim gibi davranıyorsun? Niye beni suçluyorsun? Niye birlikte göğüslemiyoruz? Neden acımı paylaşmıyorsun? Sana sarılamıyorum bile. Sana ihtiyacım var Aslı. Aslı. Konuşamayacak mıyız? Aslı. Bağır çağır ama bana bir şey söyle. Susma.
Ben de sana yalvardım, hatırlıyor musun? Sana yalvardım, konuşalım beraber atlatalım dedim. Neredeydin gittin o salağın peşine, Hatice'nin peşine gittin, gittin onunla dertleştin. Bizi burada yalnız bıraktın, neredeydin?
Sana kızgındım.
Ben de sana kızgınım. Ben de sana kızgınım, sen çünkü bizden vazgeçtin.
Ben sizden vazgeçmedim.
Niye gitti benim bebeğim o zaman? He? Benim bebeğim o zaman niye gitti? Niye gitti? Niye öldü benim bebeğim o zaman? Ben kimin yanına geliyordum Mehmet? Ben neden bu kadar dikkatsizdim? Niye, niye?
Özür dilerim.
Bırak, bırak, dileme. Benden özür falan dileme. Bu yüzden konuşmuyorum. Hiçbir şeyin anlamı yok. Görüyor musun? Bak bu odayı görüyor musun? Bak odaya bir bak.
Aslı, bak anlayışlı olayım diyorum. Acım var diyorum, susuyorum. Ama bizi bu duruma tek başıma ben getirmedim. Bu suçu bastırmak, senin yaptığın suçu bastırmak.
Ben susmak zorundaydım.
Ben senden zaman istedim.
Aceleci davranan sendin. Şimdi niye her şeyin suçlusu ben oldum? Beni öylene suçlayıp gidemezsin. Bana esip yağamazsın bu şekilde. İstersen bütün evi kır parçala. Bugün bu hesaplaşma olacak.
Senden nefret ediyorum. Senden de kendimden de nefret ediyorum. Oldu mu, duydun mu?
Ben de senden nefret ediyorum. Ben de senden de kendimden de nefret ediyorum, oldu mu?
Git o zaman. Niye duruyorsun? Git. Git madem beni affedemeyeceksin gitsene. Git o zaman. Git koş Hatice'ye koş.
Bırak Hatice, Hatice yeter. Senden başkası yok diyorum, anlamıyor musun? Ne yapsam da senden gidemiyorum. Ne yaptım ben sana?
Ben sana ne yaptım? Ya ben sana ne yaptım? Seni sevmekten başka, bizi korumaya çalışmaktan başka ben ne yaptım? Ne yaptım? Özür dilerim ya. Özür dilerim. Annemin kızı olduğum için özür dilerim senden, tamam mı? Git şimdi. Git tamam, git git. Git tamam, defol. Git.